Merhaba arkadaşlar. Google Tag Manager eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Google Tag Manager üzerinde özel değişkenler oluştururken işimize yarayacak olan bir eklentiden sizlere bahsedeceğiz. GTM Variable Builder eklentisini kullanarak web sitemizdeki elementleri kolay bir şekilde değişkene nasıl dönüştürebiliriz konusuna değineceğiz. Özellikle custom JavaScript yapıları üzerinde denemeler yapacağız ve değişkenlerimizi Google Tag Manager'la ön izleyerek hayata geçireceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Tag Manager eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde bir eklenti üzerine konuşacağız. Google Tag Manager'da kullanabileceğimiz bu eklentinin adı GTM Variable Builder eklentisi. Bu eklenti web sitenizde yer alan elementleri bir değişken olarak Google Tag Manager'da nasıl kullanabileceğimiz konusunda bize infolar veriyor. Kolay bir şekilde document write yardımları sağlıyor ve bize JavaScript olarak fonksiyonlar oluşturuyor. Biz de daha sonra bu fonksiyonları Google Tag Manager'daki Custom Variable içerisinde kullanıp özel değişkenler oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu eklentiye Google'da GTM Variable Builder yazarak ulaşabilirsiniz. İlk sırada çıkan sayfaya girdiğinizde direkt Chrome'a ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu eklenti nasıl kullanılır? Gelin hemen bunu inceleyelim. Web sitenize girdiğinizde Google Tag Manager'da özel değişken olarak almak istediğiniz elementi belirledikten sonra eklentiyi kullanmaya başlayabilirsiniz. Örneğin daha önceki videolarımızda da biz yazar adını özel bir değişken olarak alıp bunu Google Tag Manager'da kullanmıştık. Şimdi bunu eklenti yardımı ile kolay bir şekilde kullanmaya, tespit etmeye çalışacağız. Bunun için hemen yazarımızın adı olan kısma geldik. Sağ tıklayıp incele diyoruz arkadaşlar. İncele dedikten sonra konsola giriş yapıyoruz. Konsola girdikten sonra yazarımızın adını şu şekilde highlight ediyoruz, çiziyoruz ve daha sonra eklentiyi kurduğumuz uygulamaya, kurduğumuz eklentiye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize Document Query Selector ile yazar adını getiriyor arkadaşlar. Hemen oluşturduğu Document Query Selector fonksiyonu buraya yazalım ve gördüğünüz gibi yazar adımız bizlere ulaştı arkadaşlar. Daha sonra da diyor ki for use in GTM Custom Variable diyor. Bize Google Tag Manager'da kullanabileceğimiz JavaScript yapısını kolay bir şekilde sunuyor arkadaşlar. Hemen bunu kopyalayalım. Daha sonra Google Tag Manager'ı açıyoruz. Değişkenlere giriyoruz.
Değişkenler içerisinde yer alan özel değişkenler alanına, yani kullanıcı tanımlı değişkenler alanına geliyoruz ve yeni diyoruz. Değişken yapılandırmasını seçeceğiz ve özel JavaScript'i seçiyoruz arkadaşlar. Yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi oradaki eklenti tarafından bize verilen function'ı direkt custom JavaScript variable'ın içerisine ekledik ve buraya bir isim vererek kaydediyoruz. Custom JavaScript çalışma mantığını sizlere Google Tag Manager eğitim serimizde zaten anlatmış ve yazar adını özel bir JavaScript oluşturarak çekmiştik arkadaşlar. Bu eklentiyle daha kolay ve kısa bir sürede bunu yapabiliyoruz. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi değişkenimizi aldık. Hemen bir ön izleme yapalım. Bakalım oluşturduğumuz değişken bizlere geliyor mu? Sayfamızı kopyalıyoruz. Tag Assistant içerisinde URL'imizi yapıştırıyoruz. Connect diyoruz arkadaşlar. Preview açılıyor. Tag Assistant connect oldu. Ve hemen variable'lar alanına giriyoruz. Container load'dan gireceğiz. Gördüğünüz gibi yazar adı değişken oluşturduğumuz custom JavaScript çalıştı ve bize string olarak Batuhan Durmaz adını getirdi arkadaşlar. Yani böylece eklentinin bize sunduğu JavaScript fonksiyonunun çalıştığını ispat etmiş olduk. Bunu şimdi farklı bir yapıda kullanmaya çalışalım. Ön izlemeden çıkıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Google Ads'e dönüşüm değeri göndermek adına bu tarz bir örnek sayfa oluşturmuştuk. Buradaki toplam tutar altındaki fiyatı alıp custom bir değişkene dönüştürdük ve bu değişkeni dönüşüm bağlayıcımıza parametre olarak aktarmıştık arkadaşlar. O videomuza da kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu eklenti yardımıyla nasıl yapabiliriz konusuna değineceğiz. Yine buraya tutarımızı, yani değişken olarak almak istediğimiz elementimizi seçtik, inspect yaptık. Inspect yaptıktan sonra konsola giriyoruz. Konsol içerisindeki elementimizi yine seçiyoruz ve eklentimize tıklıyoruz. Eklentimiz Document Query Selector ile bize burada bir fonksiyon ile oluşturdu. Hemen bunu deneyelim konsol içerisine. Gördüğünüz gibi tutarımız geldi arkadaşlar. Hemen fonksiyonumuzu aldık. Etiket yönetimimize giriyoruz. Değişkenler içerisindeki kullanıcı tanım değişkenlere yeni ekle diyoruz. Buraya yine isim oluşturarak başlayabiliriz. Değişken yapılandırmasına gireceğiz ve JavaScript değişkeni tıklayacağız. Özür diliyorum. Özel JavaScript değişkeni tıklayacağız. Daha sonra fonksiyonumuzu yapıştırıyoruz ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydetme işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi JavaScript değişkenimizin gelip gelmediğini kontrol etmek adına ön izleme diyoruz.
Ön izlememiz açılıyor. Hemen kontrol edeceğimiz sayfayı seçelim. Connect diyelim. Ön izleme geliyor. Sayfamız yüklendi. Tag Assistant'ımız aktif oldu. Hemen Container Load'dan Variable'lara geleceğiz. Sipariş tutarı değişken adını verdiğimiz custom JavaScript'imizin çalıştığını ve bize sipariş tutarını getirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu sayede ne yapmış olduk? GTM bu sayede ne yapmış olduk? GTM Custom Variable'ları oluşturmak adına GTM Variable Builder eklentisinden faydalandık ve kolay bir şekilde hem Document Query Selector metoduyla bize bir fonksiyon oluşturdu ve bu fonksiyonu Google Tag Manager'da hayata geçirebildik arkadaşlar. Sizler de eğer web siteniz üzerinde sık bir şekilde variable'lar oluşturuyorsanız bu variable'lar oluşturma konusunda bu eklentiden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir eklentidir ve Google'da kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Google Tag Manager eğitim serimizde bir videonun daha sonuna geldik. Tag Manager ile ilgili kapsamlı videolarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Google Search Console, Google Analytics, Google Data Studio, Screaming Frog gibi eğitim serilerimize de kanalımızdan göz atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.